Arkadaşlar şimdi kanalıma bakıyorsunuz, kanalıma. Bak kanalımda üç yüz bak. Öyle bu kadar bu kadar benim. Arkadaşlar arkadaşlar benim kanalıma girip de benim kanalıma abone olur musunuz lütfen arkadaşlar. Benim kanalım çok, bak görüyor musun? Görüyor musun bak? Çok düşük. Çok düşük arkadaşlar. Buraya ne olur bak, ne olur yüksek yapalım arkadaşlar. Yüksek yüksek. Burayı yüksek yapalım bak. Kanalıma bak, kanalıma giriyorum. Bak buradan çok az izleniyor, görüyor musun? Burada, burada, burada hep az izleniyor. Burayı bak, burayı burayı yüksek yapalım arkadaşlar. Burayı, burayı yüksek yapalım burayı. Burayı yüksek yapalım. Bu videoları izleyelim arkadaşlar lütfen.
Tamam, hemen getiriyor bunları atayım.
Arkadaşlar videoyu izleyelim.
Ne diyeceğim?
Bak kanalıma görüyor musun? Bak bazı videolar var arkadaşlar. Nasıl diyeyim? Ee... Bak burada kırk sekiz kırk sekiz dakika elli dakika var video var. Onu izleyebilirsiniz arkadaşlar. Burada bak burada birkaç tane var. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş. on beş tane video var. Onu izleyebilirsiniz arkadaşlar.
Olca ol.
Bak burada on beş tane video var.
yirmi dokuz Ekim neydi ya yarın?
Bak bunları izleyin.
Bir gün.
Görüşürüz, hadi bay bay arkadaşlar.
Çarşamba günü yirmi dokuz Ekim.